Kayıtla gelmeyin. Sorsanız bana çekim yapabilir miyiz diye ya.
Hüsnü Şenlendirici evden mi kovuldu? Gezen Tilki'nin bir bankta yatarken bulduğu Hüsnü Şenlendirici evden mi kovuldu?
Yapma bu halimi. Allah Allah, adama bak ya.
Ünlü klarnetçi karısı Nazire Hanım mı?
Dalmışız, saçımız başımız bir tuhaf.
Yoksa sevgilisi Deniz Seki mi evden kovdu? Gezen Tilki takipte. Ne demiştik? Çok gezen çok görür.
Yine başında kavak yelleri, bacayı sardı yarın alevleri. Deli yansa da gönül aldırmıyor.
Gece yarısı Arnavutköy sahili. Gezen Tilki Arnavutköy sahilinde. Saat gece yarısını çoktan geçmiş. İstanbul'da el ayak çekilmek üzere. Tilki içgüdüsü. Sahilde bir bankta birisi yatmakta. Bir evsiz mi yoksa alkolü fazla kaçırmış bir akşamcı mı? Muhabirimiz tilki içgüdüsüyle yaklaşıyor. Hüsnü Şenlendirici gece yarısı bir bankta. Adam kamera ışığını görünce panikleyip kalkıyor. O da ne? Evsiz ya da sarhoş zannettiğimiz kişi ünlü klarnetçi Hüsnü Şenlendirici değil miymiş?
Yine başımda kavak yelleri, bacayı sardı yarın alevleri. Deli yansa da gönül aldırmıyor.
Kayıtla gelmeyin. Sorsanız bana çekim yapabilir miyiz diye ya.
Gezen tilki takipte, ünlüler panikte. Karşısında gezen tilkiyi gören ünlü klarnetçi panikliyor.
Gezen tilki hem de. Vay,
Geziyoruz abi.
Ben Emirgan yazarım.
gezen tilkiyi çok seviyorum ben ya.
Şöyle bir alayım.
Yapma bu halimi. Allah Allah, adama bak ya.
Yusuf abi.
Dalmışız, saçımız başımız bir tuhaf.
Bizim saçınızla başınızla ilgimiz yok da. Hayırdır Hüsnü Bey, bu saatte banklarda sizin eviniz yok mu Allah aşkına? Yoksa evden mi kovuldunuz?
Şey, konuşacak pek bir şey olmadığı için yani bir şey demeyeceğim.
Deniz Hanım'la son olayınız vardı abi Çeşme'de. Çeşme'de Deniz Hanım'la son olayınız vardı. Emre Hanım da oradaydı.
Hiç yok, onlarla ilgili konuşmayacağım. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ha.
Kim kovdu? Doğru söyleyin, Nazire Hanım mı yoksa Deniz Hanım mı kovdu sizi evden?
Ya şey yapmayalım ya, buraya ara sıra geliyorum ben. Sakin bir yerde öğrenmesinler burayı.
En güzeli abi.
Gizli üssüymüş. Dediğine göre burası Hüsnü Bey'in gizli üssüymüş. Peki ne yapıyorsunuz bu gizli üssünüzde Hüsnü Bey?
İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı.
Yurt dışına çıkmam gerek. Özel yaşam pek açmadı galiba. Neyse Hüsnü Bey, yeni dönemde neler yapacaksınız?
Bir şeyler olacak inşallah. Biraz yurt dışına çıkmamız lazım işte. Çok
Lafı değiştiriyor. Neden diye soruyoruz, lafı değiştiriyor.
Programa döndü değil mi Gezen Tilki? Giriyordum hep sitenize.
Hayda, şimdi de soruları Hüsnü Bey sormaya başladı. Peki Hüsnü Bey, o halde bir anons alalım sizden.
Gezen Tilki'ye Gezen Tilki'ye yayın hayatında başarılar diliyoruz. Hayırlı güzel haberleri inşallah vermesi dileğiyle başarılarınızın daim olmasını istiyoruz.
Bu gece Hüsnü Bey'den bize hayır yok galiba. İyi geceler dileyip gizli üstünde Hüsnü Bey'i İstanbul'u iyi dinlesin diye yalnız bırakıyoruz.
Yine başımda kavak yelleri, acıyı sardı yarın alevleri. Deli yansa da gönül aldırmıyor.